Anadolu'nun romanını yazmak isteyenler ona mutlaka türkülerden gitmelidirler der Tanpınar. Türkülerin önemli bir kısmının ve özellikle ağıtların çoğunun kaynağı ise kadınlardır. Ölümler, hüzünler, haksızlıklar, çaresizlikler kadın ağzından roman derinliğiyle anlatılır. Yıl bin sekiz yüz yetmiş sekiz, doksan üç Harbi dediğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın son zamanları. Ruslar doğuda Erzurum kapılarında, batıda İstanbul önlerindedir. Anadolu yangın yerine dönmüştür. Şehitler, gaziler, Kafkaslardan Anadolu'ya akan doksan üç muhacirleri, kayıplarına doyasıya ağlayamadan geride kalanların yükünü omuzlayan çilekeş Anadolu kadınları, açlık ve sefalet içinde çocuklar ve yetimler. Bu hengamede şehitlere vefa borcu olarak ilan edilen padişah fermanı. Şehit kızlarıyla evlenen gençler askerlikten muaf tutulacak. Gesi'den İstanbul'a giden zengin bir ailenin uyanık oğlu askerlikten kurtulmak için bu fermanı fırsat olarak görür. Evlenmek için bir şehit kızı aratır. Şehit kızı Kayseri'de Aziziye'de bulunur. Zaten sahipsiz ve çaresizdir. Kınasız, düğünsüz, kağıt üstünde bir evlilik yapılır. Gesi'de tek göz evin içine bırakılır. Sinsi tüccaroğlu İstanbul'a işinin başına gider. Gidiş o gidiş. Şehit kızı bir gurbet köyünde gene yapayalnız, gene sahipsiz kala kalır. Gelin olacakken sanki dul kalmıştır. Derdini içine atar ama acısı roman çapında ağıtlaşıp dile gelir ve Gesi Bağları'nda yankılanır. Gesi bağlarında bir oylum kaya, düşmüşüm derdine ne diyorsun bana? Bir yüzük yadigar yolladım sana, tak parmağına tak dar mı geliyor? Öksüzü alması ar mı geliyor?